iyi gelecek mi? Bir soru kaç puan? Buradan yapılacak olan hesaplamalar hem matematik hem Türkçe sorularının her birinin 1.3'ü ham puan getireceği sonucuna varılır. Sosyal ve fen bilimleri soruları 1.4 değerine sahiptir. YKS tam puanı 600 mü? Maksimum 560 olabilir. Bu puanların %40'ı TYT, %60'ı AYT oluşturur. Belli bir miktar sonra OBP yani okul başarı puanından da gelmektedir. 2024'te TYT soruları zor muydu? Evet, Türkçe ve sosyal bilimleri soruları şaşırtıcı şekilde kolaydı dediler ama TYT'de Türkçe'de de zor diyenler bayağı çoktu. Bir hazırlığım olmamasına rağmen iyi bir puana çıkabilirim. Matematik yapmadım. Fen ise zordur diyen öğrencilerimiz var. Peki 2024 TYT'de bitirdik. Bundan sonra TYT'lere hazırlanacaklar için kaç ayda bitmeli? Hiç temeliniz yoksa TYT konuları en az 6 aylık bir zaman dilimini gerektirecektir. Ben yaptığım özetlerde ise bir dönemi 2 10 sayfada özetledim. Yani 10 10 20 sayfa. 20 sayfayı da kaç dakikada bitirir ki bir insan? Yani bunlarla ilgili sorular, çıkmış sorulara da bakarsanız süper olur. TYT'de yanlış kaç doğruyu siler? ÖSYM açıklamasına göre her aday 4 yanlış bir doğruyu götürecek. Kaç dakikalıktı? 120 soru ve 165 dakikadır. Tercih listesi oluşturulurken puandan ziyade sıralamalar kriter alınmalıdır. Video beğenmeyi unutmayalım.